Merhaba değerli izleyiciler. İnsan yaratılışça etkiye elverişli bir varlıktır. İçinde bulunduğu fiziki çevreden etkilendiği gibi kültürel ve sosyal çevreden de etkilenir. Fiziki çevreyi biz kendimiz seçmeyiz. Yaratıcımız bizim nerede yaratılmamızı murad etmişse orada hayata başlarız. Ama sosyal çevreyi belli oranda biz seçebiliriz, belirleyebiliriz. Sosyal çevre çok önemli. İnsanı formatlar, etkiler. Psikologların söylediği çok çarpıcı bir söz var ya da tespit var bu noktada dillendirdikleri. İnsan en sık görüştüğü, beraber olduğu 5 kişinin ortalamasıdır. Ne demek? En çok kimlerle beraber oluyorsak, kimlerle görüşüyorsak, kimlerle ilişki içindeysek bizim hayata bakışımız, dünya görüşümüz, inancımız, alışkanlıklarımız o 5 kişide ortaya çıkan tabloyla zorunlu olarak bağlantılıdır. Öyleyse temas halinde olduğumuz, ilişki içinde olduğumuz ya da olacağımız ağı deyim yerindeyse çok iyi seçmek lazım. Çok hassasiyet göstermek lazım. Kur'an şöyle bir mazereti reddediyor. Efendim ben dinimi yaşamak istiyordum fakat bulunduğum çevre buna elverişli değil. Kur'an diyor ki Allah'ın arzı genişti. Hicret etseydiniz, başka bir bölgeye intikal etseydiniz. Dolayısıyla böyle bir mazeret geçerli değil. O zaman biz kendi tercihimiz, kendi anlayışımız çerçevesinde ortamımızı, ilişki kuracağımız muhiti çok dikkatli belirlemeliyiz. Burada ölçümüz ne olacak? İşte Tevbe suresinin 119. ayeti bize muazzam bir rehberlik. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede buyuruyor ki, ey iman eden, ya eyyühellezine âmenû tekullah, önce Allah'a karşı bir saygılı olun. Müminseniz imanın gereğini yerine getirin, Allah'ı tanıyın ve ona karşı takva ile mukabele edin. Sonra ve kûnû ma'as sâdıkîn, sadıklarla beraber.
Doğrularla beraber. İşte sosyal çevreyi, ilişki kuracağımız muhiti belirlemede ilahi rehber. Doğrular. Kimler doğruysa, kimler sıdk sıfatıyla muttasıfsa diyelim, onlarla beraber olmak lazım. Onlarla temas halinde olmak lazım. Onlarla görüşme içinde, beraberlikte içinde olmak lazım. Biliyoruz ki sıdk imanın da esasıdır. Ahlakın da birinci prensibidir. Sıdk yoksa, doğruluk yoksa bir insanda ya da bizim beraber olduğumuz insanlarda biz böyle bir çevreyle beraber olamayız. Dolayısıyla Rabbimizin bu ayette doğrularla beraber olun mesajında hem imana hem ahlaka vurgu. Niçin? İmanın temeli sıdıktır, doğruluktur. Ahlakın birinci prensibi sıdktır, doğruluk. Öyleyse iman ehli olan insanlarla, müminlerle, kamil imana sahip olan ya da olmaya çalışan insanlarla, çevreyle, muhit ile beraber olmak lazım. Rabbimizin bize mesajı bu. Sonra ahlaki bakımdan yine sıdkı esas alan, sadakati merkeze alan, doğruluğu merkeze alan muhitle beraber olmak lazım. Çünkü ilişkili olduğumuz çevredeki anlayışlar, alışkanlıklar, davranışlar, bakışlar bize yansır. Bizden de onlara yansır. Dolayısıyla evleviyetle elbette önce biz sıdk sahibi olmalıyız. Kamil insan sahibi, kamil iman sahibi olmalıyız. Ve aynı zamanda ahlak-ı âliye, yüksek ahlak sahibi olmalıyız. İlişkili olduğumuz insanlara bizdeki iman, ahlak yansısın. İlişkili olduğumuz insanlardan da bize, eğer biz doğrularla beraber olursak, onlardan da bize iman yansısın, ahlak yansısın, sıdk yansısın. Dolayısıyla çevrenin tercihi, sosyal muhitin belirlenmesi bir mümin için son derece, sadece kendimiz açısından değil, eşimiz ve çocuklarımız açısından da bu son derece. Eşimiz kimlerle beraber olması lazım? Çocuklarımızın arkadaş grubu kim olması lazım? Bu konuyla ilgili de söz konusu ayet mesaj veriyor. Sadece kendimizle ilgili değil, aile efradımızın da temas halinde olduğu çevreyi çok iyi seçmek lazım. Komşuluk ilişkilerini, dostluk ilişkilerini, beraber olmaya dönük birliktelikleri kimlerle yapacağımızı veya ne diyeyim sosyal ağımızı, network'ümüzü buna göre, temel değerlerimize göre, inancımıza göre belirlememiz lazım. Sıdk esaslı bir şahs-ı manevi ile beraber. Böyle bir şahs-ı manevi, böyle bir muhit bizim inancımızın güzelliğine, ahlakımızın güzelliğine, davranışlarımızın güzelliğine yansır, bizi olgunlaştırır. Eğer bizde bazı kemaller varsa bizden de diğerlerine yansır. Madem ki biz en çok görüştüğümüz 5 kişinin ortalamasıyız dikkat diye düşünürsek eğer, bizden başkalarına beraber, onlardan bize güzellikler, doğru anlayışlar, hakikatler, sıdklar yansır ve yansıması lazım. Hem kendimize hem aile efradımıza. İnsan manen, ilmen besleneceği çevreyi seçmesi lazım. İnançlarımızın kuvvet alacağı çevreyi seçmesi lazım. Bizi deyim yerindeyse şarj edecek çevreyi seçmemiz lazım. Eğer bizi olumluda değil de olumsuzda şarj eden bir çevreyi seçersek ayağımız kayar. Savruluruz Allah göstermesin. Onun için hiç uzatmadan Tevbe suresinin bu 119. ayetindeki iki vurguyu hayatımıza hayat edelim. Bir, takva ehli olmak. Müttaki olmaya çalışmak. İki, doğrularla beraber. Allah bizi takva sahibi kılsın ve doğrularla beraber kılsın.